Tıt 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 tıt.
Hadi bakalım, bak müşteri geldi.
Hadi.
Satış hadi.
Tıt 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 tıt.
Beyaz araba, kırmızı araba, sarı araba bedava, gel vatandaş gel.
Hadi. Teşekkür ederim.
Ama
Ben bir de bu arabayı istiyorum.
Tamam.
Hayır, bunu. Başka istemiyorum.
Push arabayı biz kullanacağız.
Tamam, polis arabalarını istemiyorum ben zaten. Bunu istiyorum.
Bununla da kullanacağız.
Ya tamam, bunu istiyorum ben beyefendi.
Tamam. Tıt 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 tıt.
bak o itfaiye arabını da sat. İtfaiyeleri de sat. Elimizde kalmasın onlar.
Teşekkür ederim.
Sat o.
Ben bir de bu dürbünü alabilir miyim acaba?
Hayır, biz size bakıyoruz ama. Size bakıyoruz.
Başka da araba alasım var benim.
Şu kırmızıları da sat oğlum, elimizde kalmasın. O kırmızıları da sat.
Hayır baba, biz onu kullanalım.
Ha. Kullanalım mı?
Ben bunu istiyorum bir de. Ben bunu istiyorum.
Tamam, alın.
Tamam, tıt tıt yapacaksın mı?
Tıt tıt yapmayacak mısınız?
Kasadan geçir.
Yap, tamam. Tıt tıt.
Al de.
Tamam. Bir de ben kardeşim için bunu istiyorum.
Bu iş makineyi alma. Biz onu kazanalım.
Tamam, kardeşim için bunu istiyorum.
Tamam. Tıt
Ay korona. <laughs>
tıt tıt tıt.
Teşekkür ederim. Kaç TL tuttu bunların hepsi?
Kaç para tuttu diyor.
5, 6.
56 TL.
5, 6. Sen 5 lira ver yeter.
Tıt tıt tıt.
<laughs> Ama çok az değil mi? Alın 10 TL üstü kalsın.
Tıt tıt tıt. Alın.
Ay ben bunu istemiyorum. Alın 10 TL üstü kalsın.
İtfaiye arabası bu itfaiye. Tıt tıt tıt.
Görüşürüz. İyi çalışmalar.
Alo, bunu unuttum.
<laughs>
Hayır, bunu ben istemiyorum ki ama.
Ya şunu.
O hediyem olsun de, hediyem olsun de.
Neden olsun?
He, tamam, teşekkürler.
<laughs>
Bir daha gelirim size.
Arabamı tuttum.
Ama arabam düştü. Şunu alayım. Ay.
Sattın mı? Ha, bunlar ne olacak? Bir sürü araba kaldı elimizde.
Bunu. Bu arabalar duracak bizde.
Ne olacak onlar? Bizim çok hepsi kaldı. Bunların hepsini akşama kadar satmamız lazım eve gitmemiz için.
Baba.
Hı.
Bunları vermeyin. Bunlar bizim için.
Ha. Bizim için mi?
Evet.
Biz mi kullanacağız onu?
Ben geldim yine.
Bak kamyoncu amca geldi.
Pazar arabası var.
Kamyoncu amca, pazar arabası dolmuş. Kamyoncu abla geldi bak.
Ben buradan araba alacağım.
Alışveriş yapmaya gelmiş.
Tamam.
Evet. Kırmızı araba, sarı araba, beyaz araba gel bedava.
Aa, bu çok güzelmiş.
Tıt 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 tıt.
Ben bunu istiyorum.
Onu alın.
Dıt dıt yapmayacak mısınız?
Şey. Bunu yap tıt tıt.
Ama ben bunu istemiyorum ki.
Tıt tıt tıt. Eşim.
<laughs>
Tıt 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 tıt.
Tamam, isteyeyim sizin aklınıza. Şöyle şuraya koyayım arabalarımı.
Ah, elim.
Al bunu da aldım.
Tıt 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 tıt.
Ama ben onu istemiyorum <laughs> ki.
Onu da al be.
Biraz önce sana vermeye çalıştı araba değil mi o?
<laughs> Hayır, onu aldım ya ben.
Aldın mı?
Tamam. Ben bir de en son olarak bunların ikisini istiyorum.
Buna bozuk kan.
Bozuk da. Bozuk oyuncak alma de sen onu öyle söyle.
Sen
Ben bunları istiyorum. Bozuk olsun olsun. Ben bunları istiyorum.
bunu alın.
Tamam, o zaman bunu bırakıp bunu alıyorum hadi.
Tamam kasadan geçirmeyeceksin mi?
Dıt dıt yapın.
Kaşıdan geçirelim.
Hadi geçir kasadan geçir. Tıt tıt tıt.
Şey.
He.
Hadi.
Aklına bir şey mi geldi?
Bak saç. Daha da mı şöyle dersin?
Daha
Tamam. Daha ben bunları almadım ki, daha getireceğim müşteri ben. Oho.
Tıt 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 tıt.
Hadi verin arabamı bana. Onu da verin, geçirin de.
Tıt tıt.
Kaç TL tuttu?
5 nokta.
5 tuttu. Alın. Alın 10 TL üstü kalsın.
çılgın satıcı. Git. Sattın mı? Tamam.
Alo.
Ay. Anam görüşürüz.
Sattın mı? Gel.
Kalemini unuttum ki.
Bu benim değil.
Tamam.
Gel yemek molası gel. Al. Çabuk ye.
Bunu son
Sonra mı yeriz?
Evet.
Neden? Daha acıkmadın mı? Kenara mı koyalım?
O da evet.
Tamam burada.
Kanın ölüsünde
Tamam burada dursun.
Kanın ölüsünde.
Tamam.
Gelin.
Heh.
Bu da araba var, araba.
5 lira bedava.
Bedava, bedava.
Kırmızı araba, sarı araba.
Kırmızı araba, kırmızı araba.
Bedava.
Toruna bıraksana baba.
Ben telefonla böyle bunları çekeceğim. İnternette satacağız bunları. Olur mu?
Beni bu.
Bunları satalım, yeni araba alalım sana. Olur mu? <laughs> Ne oldu?
<laughs>
Hoşuna mı gitti? He?
Baba.
Hı. Ne geldi aklıma?
Burada.
Ha, sen müşteri oldun, ben sana oyuncak satacağım, tamam mı? Olur mu? Olur mu?
Hadi baba.
Müşteri hoş geldin müşteri. <laughs> Müşteri hoş geldin. Sana araba satalım. Hemen <laughs> ne oldu? Sana araba satalım müşteri.
Baba,
Bak burada bir sürü arabalarımız var müşteri.
dıt dıt yapacağım bana ama.
Tamam bana sat o zaman.
Sen
Heh.
benim orada araba var.
Gelin buraya.
Araba, araba.
Araba araba. Araba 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 araba.
Araba var.
Ay.
Sen nereye gittin satıcı?
Alo.
Hı.
Olmuş. Neden dokundu buna?
Sen döktün galiba giderken. Bunları toplayalım.
Tamam. Hadi baba.
Araba araba. Beyaz araba.
Araba, araba, araba.
Kırmızı araba.
Kırmızı araba, araba.
Bedava bedava.
Bedava, bedava, bedava.
Müşteri geldi bak. Kamyoncu abla. Oo, arkasında romorku da var.
Buraya bütün arabalarınızı almaya geldim.
Oo.
Hayır.
Hepsini alacaklarmış. Hepsini satın alacak.
Hayır, almayın müşteri.
<laughs> Müşteri hepsini almayacak. Azıcık mı alacak?
Evet.
Müşteri.
Ama size çok para vereceğim.
Vermeyin çok.
O parayla çok araba alırsınız.
Hayır. Babamdan çok.
Ben bunu, bunu, bunu.
Hayır. Hepsini alma.
Ben bunu istiyorum.
Hayır.
Tek bunları alacağım. Tek bunları alacağım.
Tamam.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Dur, yapacağım benim.
Ha, hepsini kasadan geçir.
Bir de bunu alacağım.
Tamam. Buna bulduk.
<laughs> Tamam. Bekle, bir de bunu alacağım ben. Bu kadar.
Tamam.
Bir de bunu alayım. Bir de bunu alayım. Bir de bunu alayım. Bu kadar.
Hayır.
O kadar.
Hepsi.
O kadar, o kadar. Başka almayacağım, o kadar.
Bunlar da bizde kalacak.
Tamam.
Bunlar.
Başka müşteriler mi gelecek?
Evet. Başka şeyler de.
Ha, hadi çantasına koy müşterinin çantasına.
Siz burada suda satıyor musunuz acaba?
Oyuncak. Su var orada var. İler şeyde sürahide.
Tamam, parasını veririm 1 TL mi kaç TL?
Tamam. Çok susadı galiba müşteri.
Dıt dıt dıt.
Evet.
Hangilerini aldı oğlum o müşteri? Ha? Hangilerini aldı?
Dıt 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 dıt.
Bana bak, bana bak. Bozuk, bozuk arabalar sat ona. Bozuk arabalar sat.
Neden?
Kandıralım onu. Olur mu?
Hadi ya.
Kandırmayalım mı?
Evet.
Tamam. <laughs>
Hep ya benim arabalarım nerede kaldı?
Çıldırdı. Hey satıcı, çıldırma. Dur. Yavaş, sakin ol. <laughs> Sakin ol. Bak. Araba bitti burada. Araba kalmadı. Hepsini sattın mı? Hepsini satmış. Aa.
Hayır, buna bizde kalacak.
Bize mi kalacak? Hangileri bizde kalacak?
O.
Şunu bir de şunu almıştım ben, bu kadardı.
Bunları da başarı sat. Bunları da bize lazım.
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay, ben tekrar geleceğim.
Gelmeyin.
Artık gelme, bitti.
Niye?
Oyuncak kalmadı. Başka zamana, değil mi?
Evet.
Tamam.
Başka zaman. Dön bakayım bana. Dön. Şöyle dön. Bana dön.
Hadi baba.
Bak bakayım. He.
Ya benim kasam sorunlandı.
Kaza oldu. Gel.
Şu yazmayı da satıyor musunuz acaba?
Satıyor. Bitlerini de satıyoruz. Alacak mısın? <laughs>
<laughs> Alacağım.